Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Merhabalar. Kur'an-ı Kerim'de çok ayetlerden bahsettim. Çok ayetleri okudum. Gelecekle alakalı birçok bilgi verdim. Yeni Gine'deki depremin aynı saniyeler içerisinde depremin olması önemliydi. Bunu daha önce videoda, hani canlı yayında uyarısını yapmışken toplamda iki yüz altmış yedinci doğru çıkan bilgi olarak tarihe geçti. Muazzam bir bilgi akışı, Allah'ın takdiriyle olan kıymetli bilgileri siz değerli, kıymetli kardeşlerimle paylaşma fırsatı bulduk ve Allah'a hamd ediyoruz. Şimdi size anlatmam gereken bazı hususlar var. Artık videolarımız aslında kıymetli kardeşlerimiz hakkında bazı şifreler olacak. Kıymetli kardeşlerimiz hakkında kıymetli şifreler olacak. Canlı yayınlarda yaptığım gibi burada da isim vermeden bazı kardeşlerimizin manevi yükselişlerinde aslında bazı sırlar vereceğim. Tabii bu sırlarda şöyle olacak. Yani kişi ismi vermeden en azından ee, önemli videolar olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü canlı yayınlarda zorlayıcı durumlar oluyor. Yani çünkü e, bir konu aslında bir konu bir insandan bahseden bir konunun birçok insanla da bağlantılı olduğunu biliyorum. Çünkü ilahi sistemde yağmurun yağışı herkesi etkiliyor. Rüzgarın esişi herkesi etkiliyor. Güneşin doğuşu herkesi etkiliyor. Ama bir kişinin adı geçmiştir orada. O bir gösterge değildir. Gösterge şudur. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber Efendimiz ağzından çıkmış sözler ve Allah'ın ona ilham, ilham etmesiyle, vahiy etmesiyle veya Cebrail Aleyhisselam'ın gelip bilgi vermesiyle oluştu. Ama tek bir insana gelmedi bu. Aslında herkeste birer mesajlar vardır. İçerisinde türlü türlü mesajlar vardır. Onun için bu videolarımızın kıymetli olacağını biliyorum. Kıymetli olacağını biliyorum arkadaşlar. Çünkü konuşana değil, konuşturana bakmanız lazım. Burada konuşan Çetin Tatar ama konuşturanlar var. Hani Allah'ın izniyle bu ilmi veren, benimle bağlantılı olan Tarık Yıldız'ını biliyorsunuz arkadaşlar. Ve kıymetli bilgileri görüyorsunuz. La ilahe illallah ve Kerim Allah, Alim Allah, Subhanallah, La ilahe illallah. Bunları devamlı okumamız da şarttır. Kıymetlidir. Dünya hayatı bizim için sadece bir gölgeliktir. Sadece bir ağacın gölgesinden ibarettir. Bir balığın sırtında bir, bir kıyıdan diğer kıyıya gitme mesafesinde bizim için çok zorlayıcı, bizim için bazen de macera dolu bir hayat arkadaşlar. İşte bu sınavımızı bu şekilde şifrelerle, bu şekilde ilm ile dun, batına ilim, rüya ilmiyle beraber değerlendirerek bir yol bulabileceksek bulacağız. Binlerce yolu tek bir yol haline getirme değildir meselemiz. Meselemiz şu: bin tane yol varsa her bin tane yolun da kendine göre şartları, koşulları veya gittiği yerler ve insan toplulukları vardır. Biz kimsenin yolunu, kimsenin gideceği yere odaklanmıyoruz. Bizim gideceğimiz yer önemli arkadaşlar. Herkes kendi yolunu çizmelidir. Yani bu yollar binlerceden daha fazla olabilir. Önemli olan gerçek temiz yolda gitmektir. Yani herkes kendine göre kendi yolunu temiz görebilir, pak görebilir, güzel görebilir. O ayrı bir meseledir. Önemli olan bu yolun seni gökyüzünde Allah'a ulaştırmasıdır. Her yol kainata açılmaz. Bazı yollar çıkmaz sokaktır. Onun için çıkmak, çıkmaz sokaklardan çıkmanın birkaç şekilde çıkılabileceğini öğretmek istiyorum. Öncelikle kendi kibrimizi ayağımızın altına almamız en önemli şart bu.
Bir grup insanı ya da bir grup cemaati veya bir grup din mensubunu eleştirerek de bir yere gidemeyeceğimiz açıktır. Yani şöyle eleştiri yapalım ya da bunun hakkında kötü yorumlar yapalım gibisinden de aslında bu bizi kötüye kötü bir etki yapabilir. Manevi olarak bizi onlara benzetir arkadaşlar. Biz de onlara benzemeye başlayacağız. Çünkü bir yerden sonra dozu kaçıyor. Dozunda duramıyoruz. Mesela şekerli şekerli bir kek yiyeceğiz. Şekerli bir kek yemek istiyoruz ama o kadar ki şekerden bahsetmişiz ki kişi yanlış anlayıp çok fazla şeker de katabilir ve tadını da kaçırabilir. Onun için eleştirinin de bir dozu olmalıdır. Yani en azından yanlış giden bazı durumları eleştirebiliriz ama dozu olmalıdır. Bu hakarete varacak seviyeye girmemelidir. Onun için biz kendimizi bu şekilde kibirsiz bir şekilde, temiz bir şekilde yolumuza gitmeliyiz ve ışığa doğru hareket etmeliyiz. Sağdaki, soldaki olumsuzlukları görmeden veya tepki vermeden güzel bir şekilde, pak bir şekilde bütün insanlığı kucaklayarak, bütün düşünceleri, bütün e, insanları e, kucaklayarak devam edebilirsiniz. Tabi buradaki zalim veya mazlum kavramı da vardır burada. Tabii ki mazlumların veya zalimlerin yolları da değişebilir. Bir zalim mazlum durumuna da düşebilir. Bir mazlum zalim durumuna da çıkabilir. Bunlar da tartışılabilir. Bu düşünce tarzı Hızır Aleyhisselam'ın düşünce tarzlarından bir tarzdır. Çünkü zalim ve mazlum meseleleri güç eldeyken belli olur. Bazı mazlumlar ellerinde çok güçlü kuvvetler ve kudretler olunca aslında mazlum ve e, ma, zalim ve mazlum arasındaki ince ayrıntıyı anlayabiliriz. Şimdi şöyle diyelim. Biz bir şeyleri eleştirebiliyoruz ama işin batini tarafları da var arkadaşlar. İşin batini taraflarını çözdükten sonra aslında bu kadar yargılamanın, bu kadar yırtılmanın, bu kadar debelenmenin hiçbir anlamı olmadığını öğrenirsiniz. Sonuçta Belirli bir süre için dünyadayız. Belirli bir süre için dünyadayız. Bunu herkes kabul ediyor, siz de kabul ediyorsunuz. Peki bu süre içerisinde insanlara ayıracağımız zamanı Allah'a ayırırsak daha iyi olmaz mı? Zaten biz mazlum veya e, zalimler topluluğu içerisinde her zaman mazlumdan yana olmamız gerekiyor. O ayrı bir konu. Ama bugünün mazlumu yarının zalimi de olabilir. İşte buradaki ayrıntı var. Burada bir ayrıntı var. Burada biraz da batın ilmin içinde olanlar bunu anlayıp kavrayabiliyor. Yoksa görünen gözler ile dünyevi gözlerle baktığınız zaman işler çok net gibi görünüyor. Ama işin içerisinde çok daha farklı vadiler vardır. Farklı mağaralar, farklı denizler, farklı bir gökyüzü vardır. Oradaki gökyüzünün mağaraları, dehlizleri bildiğiniz zaman o zaman şöyle yapıyorsunuz. Şükürler olsun Allah'ım. Bilemediğimiz çok olay var. Şeytan, şeytan olmuşsa bir sebebi vardır. Şeytanın şeytan olmasındaki sebep nedir? Ve şeytan olmasaydı kim şeytan olacaktı? Adem aleyhisselam yaratılmadan önce aslında Allah her şeyi kalu ve belayı, kalu beladan bugüne geçmiş ve gelecekle alakalı bütün ilim Allah'taysa, Allah alimse, tabi bu alimliğini şöyle anlatalım. Allah her şeyi bilendir. Her şeyi bilense, Adem'in aleyhisselamın yaratılışında Adem aleyhisselamın yanlış yapacağını da biliyordu. Şeytanın da yanlış yapacağını biliyordu. Ve insanları bir şekilde sınav sistemiyle dünyaya göndereceğini de biliyordu. Her şeyi bilen Allah'a şükürler olsun. Şimdi biz bu mantaliteden, bu felsefeden baktığımız vakit aslında her şey kontrol altında. Olanlar oluyor arkadaşlar. Hani olacaklar oluyor yani. Aslında her şey oluyor yani. Bunu durduramazsınız. Bir ağacı yetiştirirsiniz ve meyve vermeye başlar. Elma ağacı armut meyvesi vermeye başlayınca şaşırın. Elma ağacının elma meyvesinin verilmesine şaşırmanız tuhaf, tuhaf yani. Enteresan bir bakış açısıdır. Yani elmadan kayısı beklemeyin, elmadan karpuz beklemeyin elma ağacından. Her şey belli. İşte bu sistemi bu şekilde anladığımız vakit aslında olanlar oluyor arkadaşlar. Anlayabilmemiz için bu sınavı nasıl atlatacağız? Şeytan, cinler, işte cinler kabuk, işte diyorlar ki cinler tezekten besleniyor. İşte cinlerin parası Soğan kabukları. Nedense bu soğan kabuklarının yetiştirildiği tarlalarda bir günde bu cinleri oraya saldırı yapıp da soğanların kabuklarını çalmadılar. Nedense köydeki tezekler bitmedi. Çalınmadı. Bitmedi. Nedense sigara içenlerde veya içki, alkol kullananlarda cinler musallat oluyormuş. Etrafımda birçok insanın içki içtiğini gördüm ve hiçbirinde musallat olaylarının olmadığına şahit oldum. Çok yanlış bilgilerle şeytanı anlayamadan, şeytan sistemini anlayamadan ve Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor, şeytanın üzerine kıyamete kadar nalet edeceğim diyor, son güne kadar. Nalet ettim diyor. Peki diyelim ki kıyamet oldu ve kıyamet süreci başladı ve bitti. Her şey darmadağın oldu. Güneş patladı, ay, işte yıldızlar ve dünya. O andan sonra Allah'ın naleti şeytanın üzerinde kalkmış olacak. Allah bunu Kur'an'da belirtiyor. Peki ondan sonraki süreçte şeytanın ve şeytanın topluluğunun yüzüstü cehenneme atılacağı bilgisi var Kur'an'da. Evet, atılacağı bilgisi var ama yakılacak bilgisi yok. Ya da zarar görecek diye bir işkence tarzında bir e, kelime yok. Ama insanlar için açık açık ayetler bulunuyor. Mesela insanlar cehennemin yakıtıdır, taşlar yakıtıdır. İşte biriktirilmiş altın ve gümüşler insanların üzerine yaktırılacak. Bu kadar derin düşündüğünüz zaman aslında işin içinde bir şeytan gerekliymiş, ağaca elma gerekir, gerekliymiş, Adem'e Havva gerekliymiş, Havva annemiz. Yakup'a Yusuf Aleyhisselam gerekliymiş ve diğer çocukları. Firavun'a Musa gerekliymiş. Roma İmparatorluğu'na İsa Aleyhisselam gerekliymiş. Müşriklere Uzza, Mennat gerekliymiş. Ve müşriklere de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerekliymiş. Aslında gerekli olan her şey olmuş. Sistem bu kadar açık yani. Her şey Allah'ın kontrolünde. Allah'ın kontrolü dışında hiçbir şey yok. Allah adildir. Seni ve izza nüfusu zuvicet, Allah ruhları evlendirdiği zaman ve şöyle bazı ayetler vardı. Bunları iyi düşünmeniz lazım. Aslında bunu başka bir videolarda anlatmak istiyorum.
Allah bir insanı diyelim ki adildir, değil mi? Adil, adil olduğuna inanıyoruz. Bir insan diyelim ki Amazonlarda doğdu. Biri de İngiltere'de çok önemli şartlarda doğdu. Şimdi ruhlar şöyle diyebilirler. Benim doğduğum yer çok kötü bir yerdi. Yılanların içinde doğdum. Biri de sarayda doğuyor. İki tane eşit mi arkadaşlar? Yani şartlar eşit mi? Eğitim eşit mi? Ekonomi durum eşit mi? Burada eşitlik var mı? Eşitlik yok. Eşitlik olmadığı için Allah onları tekrar tekrar dünyaya gönderiyor işte. Bir seferinde de o kişiyi Afrika'nın Amazon bölgesinde gönderecek. O Amazon'da doğan kişiyi de bir seferde sarayda daha iyi şartlarda, en azından benzer şartlarda dünyaya gönderecek. İşte Mümin Suresi on birinci ayette de bundan bahsediyor. İşte ruhlar diyor ki sen bizi iki kere öldürdün, iki kere dirilttin, iki kere dirilttin, iki kere öldürdün ve günahımızı kabul ettik. Peki bundan sonra varacağımız yer neresidir? Bir çıkış yolu yok mudur? İşte burada adalet ortaya çıkmış oluyor. Kimse şikayet edemiyor. Ne fakiri şikayet ediyor, ne zengini şikayet ediyor. Onun için eşit şartlar olmuş oluyor. Eşit şartlarda. Allah hiçbir zaman adaletsizlik yapmaz. Evet arkadaşlar, saygılar, teşekkürler.